Merhaba sevgili arkadaşlar. YKS'ye Doğru programında AYT bölümünde bu dersimizde trigonometri ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi sorularımıza başlayalım. A eleman pi bölü 4 pi bölü 3 açık aralığı olmak üzere x eşittir kosinüs 4a çarpı tanjant 2a, y eşittir kosinüs 6a çarpı tanjant 4a, z eşittir kosinüs 2a çarpı tanjant 6a eşitlikleri veriliyor. Buna göre x, y ve z değerlerinin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sorularımızı çözerken biliyorsunuz güzel de bir konu tekrarı yapıyoruz arkadaşlar. Bir kere burada radyan cinsinden vermiş pi bölü 4 ile pi bölü 3'ü. Biz bunu bir derece olarak bir düşünelim. Pi bölü 4 dediğim arkadaşlar 180'i 4'e böldüğümde pi bölü 4 45 derece. Pi bölü 3'te 180'i 3'e böldüğümde ne olacaktır? 60 derece olacaktır. Şimdi irdeleme yapmadan önce bir de birim çemberimizi de hatırlayalım. Birim çemberimizi ve bölgelerimizi. Evet. Şimdi arkadaşlar 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece. Burası da neydi? 360 derece. Bölgelerimizin de isimlerini birinci bölgemiz, ikinci bölgemiz, üçüncü bölge ve dördüncü bölgedir. Burada orijine kadar artı sonra eksi. Aynı şekilde ne oldu? Burası da eksi oldu. Burası da orijinimiz. Şimdi başlıyorum birinciyle arkadaşlar. X eşittir. Şunu kenara aldım. Kosinüs 4a çarpı tanjant 2a. Benim yapmam sadece işaret incelemesi yapacağım. Ama şimdi 4a dedi arkadaşlar. A neydi? 45-60 aralığında. Burada aralık belirleyelim. 45 kere 4 180 derece. 60 kere 4 de 240 derece. Yani 4A bu aralıktadır. Peki bu aralık hangi bölgededir? 180-240. Hemen bakıyorum 3. bölge. Peki 3. bölgede kosinüsümüz nedir? Eksi. Tamam. Demek ki burası neymiş arkadaşlar? Eksi. Devam ediyorum. Tanjant 2A'ya geldim. Önce 2A'nın hangi aralık olduğunu belirleyeceğim. 2 kere 45 90 derece. 2 kere 60 120 derece. 90 derece ve 120 derece arasındaki açılar hangi aralıktadır? İkinci aralık. İkinci aralıkta tanjantın işareti nedir? Tanjant biliyoruz ki sinüs fonksiyonu bölü kosinüs fonksiyonu olduğundan artı bölü eksiden bu da eksidir. Eksi ile eksinin çarpımından artı. O halde x'imizi artı bulduk. Şöyle hepsini bir şurada yan yana yazıp en son yorum yapacağız. Geldim y'ye arkadaşlar.
Y eşittir diyorum. Kosinüs 6A çarpı tanjant 4A. 6 ile çarptığımda 6 kere 45 270 derecedir. 60 kere 6 da 360 derecedir. Peki 270 ile 360 arası hangi bölgedir arkadaşlar? Dördüncü bölgedir. Dördüncü bölgede kosinüsümüz ne? Bakın buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Artı. Tanjant 4A'ya geldim. 45 kere 4 180, 60 kere 4 240 derece oldu. 180 derece ile 240 derece arası üçüncü bölgemizdir. Üçüncü bölgemizde tanjant artıdır. Çünkü eksinin eksiye bölümü, yani fonksiyonların bölümünden artı. O halde y'yi de ne buldum? Artı buldum. Şıklardan aslında çıktı arkadaşlar ama biz gene de devam edelim. Z'yi de bulalım. Hem de dediğim gibi güzel konu tekrarı da yapıyoruz. Z'ye geldiğimde kosinüs 2A çarpı tanjant 6A. Kosinüs 2A dediğimde 2 kere 45 90 derece. 2 kere 60 da 120 derecedir. 90 ve 120 derece arasındaki bölgemiz ikinci bölgededir. Burada da kosinüsümüz nedir? Eksidir. Tanjanta geldim. Tanjant 6A 6 kere 45 270 derecedir. 360 derece arası. Bu da kaçıncı bölgedir? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede tanjant neydi arkadaşlar? Eksi işaretliydi. O halde eksi ile eksinin çarpımından bu da artı oldu. Z'yi de buraya yazıyorum artı. O halde üçünün de artı olduğu şıkkı arıyorum. Doğru cevabım C seçeneğidir arkadaşlar. AYT trigonometri sorumuzla devam edelim. Kosinüs kare 25 derece artı 13 çarpı sinüs kare 25 derece eksi 7 bölü kosinüs 170 derece ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? AYT'de sık sık karşımıza çıkan konu başlıklarından trigonometride arkadaşlar. Yarım açı formülleri, normal trigonometrik özdeşlikler hepsinin birlikte olduğu sorular daha çok karşımıza çıkıyor. Bu da o tarz sorulardan biri. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir açının sinüsünün karesiyle kosinüsünün karesinin toplamı neydi? 1'di. Ben şuradan başlayacağım. Sinüs kare 25 dereceyi 1 eksi kosinüs kare 25 derece olarak yazacağım. En iyi bildiğimiz trigonometrik özdeşlikten yararlanarak. Şuraya yazarak başlıyorum. Kosinüs kare 25 derece artı 13 çarpı 1 eksi kosinüs kare 25 derece eksi 7 bölü kosinüs 170 derece. Şimdi arkadaşlar 13 kere 1 13, 13'ten 7 çıktı 6.
Burada bir tane kosinüs kare 25 derece var. Burada eksi 13 tane olduğuna göre eksi 12 tane kosinüs kare 25 derece oldu. Bölü, burada da kosinüs 170 var. Kosinüs 170 biraz daha bizle dursun. Onu birazdan çeviririz. Ben şimdi bunu altı parantezine alıyorum arkadaşlar. Bakalım tanıdık bir ifade görüyor musunuz burada? Bölü kosinüs 170 derece. 1 eksi 2 tane kosinüs kare 25 derece. Şimdi yarım açı formüllerinden kosinüs 2 alfayı hatırlatacağım arkadaşlar size. Kosinüs 2 alfa neydi? 2 tane kosinüs kare alfa eksi 1'di. Şimdi bizim ifademiz buna benziyor ama aradaki eksi parantezine alınmış şekilde benziyor. O halde ben bunu şöyle yazabilirim arkadaşlar. 6 çarpı 25 derecenin 2 katı 50 derece olacağı için eksi kosinüs 50 derece bölü. Kosinüs 170'i de şöyle yazayım. 90 derece artı 80 derece diye yazdım. Şimdi niye öyle yazdığımı göreceğiz. Peki eksi 6'yı başa yazdım arkadaşlar. Kosinüs 50 derece. Birbirini 90'a tamamlayan açılar sinüs ve kosinüs açıların birbirini 90'a tamamladığında eşit oluyordu. O halde kosinüs 50 derece sinüs 40 dereceye eşittir. Bölü. Peki buraya geldik. Dediğim gibi soruda birçok farklı farklı değer buluyoruz. 90 artı alfalarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Kosinüs ise fonksiyonumuzu sinüse çeviriyorduk. Ama işaretine bakıyorduk. Kosinüs 170 ikinci bölgede olduğu için işareti ne olacaktır? Eksi. O halde eksi sinüs 80 dereceyi yazdım. Bitti mi? Maalesef bitmedi arkadaşlar. Ama son bir işlemimiz kaldı. Eksi eksiye böldüm. 6 artı oldu yani. Bölü sinüs 80. Şimdi kosinüsü kullandık, sinüsü kullanmayalım mı? Sinüs 2 alfada 2 sin alfa kos alfadır. 2 sinüs alfa çarpı kosinüs alfadır. Peki ben buna bakarak arkadaşlar 2 alfa 80 derece ise alfalarda 40 derece olur mu? Olur. Bunu da şu şekilde açıyorum. 2 çarpı sinüs 40 derece çarpı kosinüs 40 derece. Sadeleşenlerim var. Sinüs 40 dereceler sadeleşti. 6 ile 2 sadeleşti. 3 bölü kosinüs 40 derece. Bakıyorum şıklarda yok ama şıklarda ne var arkadaşlar? Sekant var. Sekant fonksiyonumuz 1 bölü kosinüs fonksiyonu olduğu için o halde cevabımız 3 sekant, 3 çarpı sekant 40 derecedir. Yani doğru şıkkımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yeni sorumuz gelsin arkadaşlar.
Aşağıda dik koordinat düzlemi üzerinde birim çembere P noktasına teğet olan D doğrusu verilmiştir. POL açısının ölçüsü alfa olduğuna göre BK doğru parçasının uzunluğunun eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şekil üstünde hemen bir bakalım arkadaşlar. Diyor ki birim çembere P noktasında teğet. O halde ben burada teğet olduğu noktada bir 90 derece çiziyorum. Daha önceki bilgilerimizi hatırlayalım arkadaşlar. Eksenleri çalışırken şunu biliyorum ki, hatta onu da biraz morla gösterelim, değişiklik olsun arkadaşlar. Şu eksenimin adı, yani eksenim demeyeyim, doğru parçam OK doğru parçamın adı kosekant alfadır. Şimdi benden ne istiyordu bir bakalım. Diyorum ki OK doğru parçasının uzunluğu eşittir. Dikkat ederseniz OB doğru parçasının uzunluğu artı BK doğru parçasının uzunluğudur arkadaşlar. Benden istediği bu zaten. Bunu bulmak istiyorum. Peki burada birim çember yazıyor, farkında mıyız? Birim çember olduğuna göre demek ki OB uzunluğu da ne olacaktır? Bir birim olacaktır. Peki OK doğru parçasının uzunluğunu da biz az evvel kosekant alfa olarak ifade etmiştik. O halde ben 1'i karşıya atıyorum. BK doğru parçasının uzunluğu da kosekant alfa eksi 1'e eşit oldu. Yani doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Yeni sorumuz gelsin arkadaşlar. Dar açılı bir ABC üçgeninin iç açılarının ölçüleri derece cinsinden X, Y ve Z olmak üzere Z küçük, Y küçük, X şeklindedir. Buna göre A eşittir kosinüs parantez içinde Z artı Y, B eşittir kosinüs parantez içinde Y artı X, C eşittir kosinüs parantez içinde Z artı X sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir üçgen demiş ya arkadaşlar. Biz bir üçgenimizi çizelim. Bakalım üçgenimizle ilgili ondan sonra yorumlarımızı yaparız. Evet. Üçgenimizi çizdim. Aynı şekilde. Şimdi X dedim, Y dedim ve Z dedim arkadaşlar. Bu üçgenin iç açıları ölçüleri X, Y, Z miymiş? Yani buradan ne demek istiyor? X artı Y artı Z'nin toplamı 180 derecedir. O halde burası Z ise arkadaşlar 180 derece eşitlemek için bu açının eşiti de X artı Y olacaktır. Aynı mantıkla X artı Y artı Z 180 ise buradan burası X artı Z, Burası da ne olacaktır? Y artı Z olacaktır. Peki. Şimdi bir de açılarla ilgili bize şöyle bir bilgi vermiş. Z küçük, Y küçük, X. Yani Z burada en küçük açı mı? Evet. En küçük iç açının dış açısı en büyük olur. O halde X artı Y büyüktür X artı Z'den, o da büyüktür Y artı Z'den şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Burada açıları vermiş. Bir de kosinüs değerlerini istiyor ki ona göre sıralanışı. Biz hemen güzel yorum yapmak adına birim çemberimizi çizelim. Buradan başlıyorum. Şimdi arkadaşlar tabii bunlar geniş açı farkındaysanız. Çünkü x, y, z dar açı ise x artı y, x artı z ve y artı z geniş açı olacaktır. Yani aslında bunlar ikinci bölge açıları. Peki şimdi başlıyorum. Bunların içinde arkadaşlar en küçük açı kim? Y artı z. Ben y artı z açısını böyle bir açı olarak kabul ediyorum. Peki y artı z açısının arkadaşlar kosinüs değeri neymiş? A'ymış. O halde burayı A dedim. Devam ediyorum. Sonraki açım kim? X artı Z. X artı Z'yi de birazcık daha büyüttüm arkadaşlar. Burası oldu. Onun değeri neymiş? Hemen bakalım. X artı Z'nin kosinüsünün değeri de neymiş? C'ymiş. Şimdi üçüncü açım yani X artı Y'yi geldim. X artı Y'yi de biraz daha genişlettim arkadaşlar. Burası oldu. Aynı şekilde bakalım onun X artı Y'nin kosinüsü de neymiş? B'ymiş. Şimdi arkadaşlar biz orijinin sol tarafında çalıştığımız için bizden de sıralama istediği için o halde sıralamamız şöyle olacaktır. B küçük C küçük A şeklindedir. Yani doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Trigonometri sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Şekilde ABCD yamuğunda AB doğru parçası paralel DC doğru parçası, AB doğru parçasının uzunluğu 14 cm, BC doğru parçasının uzunluğu 8 cm, CD doğru parçasının uzunluğu 6 cm, AD doğru parçasının uzunluğu 10 cm'dir. ADC açısının ölçüsü x olarak veriliyor. Buna göre sekant x ifadesinin değeri kaçtır? AYT'de daha önce de gördüğümüz bir soru tipi arkadaşlar. Geometrik şekillerle trigonometrinin bir arada olduğu sorular biraz yoruma dayalı. Bakıyorum şimdi AB doğru parçası paralel DC doğru parçası dediği için ben hemen C'den A'ya doğru bir paralel indiriyorum arkadaşlar. Evet, indirdim. Şimdi burası 6 ise aynı şekilde burası da kaç oldu? 6 oldu. Karşılıklı burası da kaç oldu? 10 oldu.
Peki bir paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit olacağı için şurası x oldu. Dolayısıyla burası da 180 eksi x oldu. Devam ediyorum. Arkadaşlar tamamı 14'tü. Burası 6 ise buraya da kaç kaldı? 8 kaldı. Şimdi ikizkenar bir üçgen elde ettim. İkizkenar üçgende tepeden indirilen yükseklik aynı zamanda hem açıortaydır hem de kenar ortaydır. Bu mantıkla B'den evet tam ortaya doğru indirmeye çalıştım yükseklik. Eşit iki parçaya ayıracağına göre onu 5 5 şeklinde ayırdı. Şimdi buradaki üçgenimizde arkadaşlar şu üçgenimizde onu bir daha buraya çizeyim. Daha bir rahat olsun görmeniz açısından. Burada bir dik üçgenimiz oldu. Burası 5, burası 8, burası da 180 eksi x oldu. Şimdi ben önce buradan bir kosinüs değeri bulmaya çalışayım arkadaşlar. Kosinüs 180 derece eksi x'ten baktığımda, burası da tabii derece. 180 eksi x'lerde, 180'lerde ne oluyordu arkadaşlar? Fonksiyon aynı kalıyordu. Sadece işareti 180 eksi x ikinci bölge olacağı için eksi kosinüs x şeklinde açılıyordu. Peki buradan bakıyorum kosinüs değerimize. Kosinüs neydi? Komşu dik kenarın hipotenüsün uzunluğuna oranıydı. Komşumuz 5, hipotenüs de 8 ise 5 bölü 8. Dolayısıyla kosinüs x eşittir eksi 5 bölü 8 buldum. Peki benden kosinüsü mü istiyor? Hayır, sekantı istiyordu. Peki sekant neydi arkadaşlar? Onu da şuraya yazalım. Sekant 1 bölü kosinüs x'tir. Dolayısıyla 1 bölü eksi 5 bölü 8'den eksi 8 bölü 5 bizim cevabımızdır. Yani doğru şıkkımız A şıkkıdır arkadaşlar.